Ha. İleri uzanmaya gerek yok. Çek hortumun ağzını gelsin. Ya bir de şu enişte çek. Nerede? Hale gelmiş, ben de seni çek.
Videosunu çekiyorum şu anda, video.
Tamam.
Elmaları görüyor musun işte?
Ha, çek.
Nar gibi hepsi vallahi.
Ver onu bana. Ben de seni ile çekeyim. Ondan sonra sen devamını çek.
Dur bir dakika. Şu bahçeyi şöyle alayım.
Şu duvarı da çek.
Kavağı kesmişler buradan bak.
Ha. Kesmişler, güzel olmuş. Şu elmanın şeyini çektin mi şunları? Şu.
Çektim çektim elma.
Şimdi ver sen ge geç ağacın dibine, ben de seni çekeyim orada.
Maşallah başı yıkılıyor elmanın, görüyor musun? Bahçe.
Ondan sonra sen nereye çekirsen çek.
Bahçeyi şöyle.
Senin gidişi bile çekiyorum be. Ya.
Çay.
Ya.
Semaver demlek mi çay?
He?
Çay demlek mi çay?
Ya, çay mı yapın, ne yapayım?
Çay yapar. Ben şuradan bir su içeyim ben işte.
Yap kayınçı yap. Seni şunu kana kana iç Köse Dağı sularından. Oh ne de güzel şarlı ya. Hele susamış susamış. Ya.
Oh be!
Tabi tabi. Şu suyun akışına bak ya. Daha böyle su İstanbul'da bulamazsın hortumdan. Oralarda tükürme, kirletme. Tertemiz yerleri.
Sen şimdi köye mi geldin? İyi, ho <laughs> iyi ettin, hoş geldin.
He, şeye, yaylaya geldim, yaylaya.
<laughs> Ya.
Yayla, yayla.
Yarım metre hortum fazla olsaymış arabayı da yıkıymış.
He, çekeriz arabayı böyle ha.
Yok şey yaptım ha. Çek şu.
Asma, asmaya masmaya.
Geç elmanın yanına geç, fotoğrafı çekeyim.
He, fotoğraf değil, şu anda video çekiyor zaten o video.
Ya video işte, videoda o göstermeyeyim mi?
Gösteriyor.
Bak.
Hepsi şey. Bak ha, elmalara bak şöyle.
Hay bak ışığa kurban olayım seni. Bak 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 bak. Elmayı da dalından toplayayım.
Ama kurtlu hep enişte.
Yok yok kurt yok.
Bunlar hep ilaçlanması lazım. Böyle buradan böyle kireç vuracağız bunlara.
Al.
Şuraya da kireç vurmak lazım.
Al buradan gerisi de sana ait.
Buradan kireç vurmak lazım hepsini. Bunu kireçlemek lazım.
Ablan da elma istedi, içeri gir.
Toplarız biraz giderken ya.
Aha.
Baksana mübareğin başı yıkılıyor ya. Yıkılıyor başı, yıkılıyor.
Hmm, maşallah.
Şu, şuradan. Bak şey. Ağlıyor. Vişneler hep dibine dökülmüş enişte.
Hmm, toplamışlardır ya. Ona
Yo, yo, dibini toplamışlar da dibine de dökülmüş hep. Nusret abi tıraş oldun mu? <laughs> Evet. Karşı tarafta çobanımızın evi.
Nerede?
Efendim?
Cam kırıklarını çektin mi?
Çekeceğim. Oraları da çekeceğim.
Ah.
Aa, hazır tıraş. <laughs> Üç bıçak mı?
He. Bahçenin içinde.
Video çekiyorum şu an. Su kesilmiş bugün.
He?
Su bugün kesilmiş.
Birazdan akar da.
Gelir bugün gelir.
Çekeceğim, ben de çekeceğim şimdi. Burada beraber fotoğraf çekeriz.
Bak. Cevizleri görüyor musun? Bak orada cevizler.
Sen tarihini de yazması biliyorsun değil mi?
Tarih burada var ki zaten. Tarih atıyor.
Ha orada yazıyor değil mi siyasi?
Tabii.
Bunu açarız bir de hep böyle çekeceğiz.
Tarih.
Bayramın ilk günü Sivas Suşehri'nde. Yok, ilk günü çıktık, ikinci günü.
Bugün üçüncü gün.
iki bin on dokuzun bugün salı.
Bugün pazartesi mi salı mı? Bugün salı. Bugün üçüncü gün.
İkinci günü.
Heh, gitti gitti işte. Bir yerine bırakayım. Bunlar hep bir anıdır biliyorsun abi.
Evet.
Şimdi çıkıyor muyuz yoksa bekliyor muyuz amca gibi?
İmam Hatip'e şey varmış. İmam Hatip'te toplantı varmış, bizim kayınçonun toplantısı.
Erdal videoyu kapatma.
Neyi kapatma?
O video çekiyor ya.
He.
Evet, gaz lambası.
Niye kapatsın ki? Bir gün dersin Kürdoğlu'nun yatağını da çek hele.
Ha? <laughs> Uza.
Dur.
Öf.
Kürdoğlu'nun yatağını da çek çünkü
Evet. Burada bir yatağım olduğunu bilsinler diyor ha?
ha, böyle bir
Aha.
mekanımızda bir şeyimizi çekelim. Allah sahibine bağışlasın da.
Amin amin. Allah herkese nasip etsin.
Şöyle bu günler bir anıdır.
Bir anıdır evet. Aynen öyle.
Geldik, oturduk, yedik, içtik.
Ya, karısız evde bu kadar oluyor. Darma duman her yer baksana.
Allah'a çok şükür. Ne olacak Allah Allah. Canı sağ, sen hiç çobanlık yapmadın mı ya? Belki de çocuk musun yapmamışsın ama.
Evet bak buradan balkona cam. Aha enişte.
Türkiye tam dengeliyor.
Ha, türkü de var şu. Türkü zaten.
Tamam güzel söylüyor.
Dur şimdi dur. Sen o çalsın dur. Çalsın ben şimdi onun yanına bir şey bağlayacağım sen dur.
Yok o. O asele, o asele.
Bak buradan buradan köy ayağının altından Nusret abi.
O tavana çek evet. Tavanları. He? Evet.
Köy burada ayağının altında görüyor musun?
Tabii canım.
Camın önünde ceviz ağacı çıkmış.
Ha, ha, ha. Cama vurma.
Salla camı.
Yeter.
İşte bu, işte bu.
Ha kurban ha.
Ne
Onu yanına bahsettim daha güzel olur. Hala bir köyde mi?
Evet, kumaşları burada hazır. Takım taklavat hazır.
Canım anam, bir tane anam, kurban olayım Anam neredesin şimdi? Nerede? Bütün orta köylere gelsin. Orta köyler şu anda bizleri izliyorlarmış. Yine Akıncılardan bizleri izliyorlar. Abimgiller izliyorlar şu anda. Sağ olsunlar.
Coştular pezevenkler.
Onu yanaştır.
Karlar erimedi, bahar gelmedi. Anam gitti geri gelmedi. Ana senin kıymeti gelinleri bilmedi. Anam anam benim anam.
Ah lan ah.
Anam anam canım anam.
Ah lan ah.
Ah canım anam ah.
Anam anam güzel anam anam anam.
Peki bu tele kimin elleri değmedi canım anam diye.
Ah anam ah.
Ana senin kıymeti gelinlerin bilmedi.
Keleğim de burada bak.
Anam anam benim anam. Anam anam canım anam. Anam anam güzel anam anam. Anam anam canım anam.
Canım anam, canım anam.
Güzel anam kurban olayım anam. Neredesin? Nerede? Nerede?
Müziğiyle güzel olur.
Hmm. Camların demirleri de iyi oldu enişte, boyası moyası.
Ha güzel oldu yani. Ha çamaşır ipimiz bile duruyor bak.
Çamaşır ipimiz de duruyor vallahi. Heh. Getir şu makinesi efendim işte. Çantada var, çantada. Çantada çekirdek var.
Hangi çantadan?
Sen al gel onu. O bir taneyi de koy onun içine. Gel gel.
Bahar geldi, yaylaların karı eriye. Anam stili kolunda sanki geliye. Ana döküp ciğerleri
Termosumuz da burada.
elini. Anam anam benim anam. Anam anam canım anam. Anam anam güzel anam anam.
Anam. Ana dedikçe ciğerlerim deline. Anam anam canım anam. Anam anam güzel anam. Anam anam benim anam anam anam. Sevdalıyım ben bir cana sevdalı. Ne Leyla'dır ne Şirin'dir
Hey, hey.
Ha kurban ha.
<laughs>
Bulunmaz benzeri yoktur emsalı. Sevdalıyım anam sana sevdalı, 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 sevdalı,
Masa kural video çekerken çıkarım.
Sevdalı,
sevdalı, sevdalı.
sevdalı, sevdalı.
Anam bana, ben anama sevdalı, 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 sevdalı,
Sevdalı.
sevdalı, sevdalı.